Nesine ikinci. Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden Yeni Malatyaspor, yeni teknik direktörü Cemil Tonguç yönetiminde ilk maçına çıktı. Sarı Siyahlılar, deplasmanda Yeni Mersin İdman Yurdu karşısında sahadan üç ila birlik mağlubiyetle ayrıldı. Karşılaşmanın on üçüncü dakikasında ev sahibi ekip yüzüncü Jacob Aydemir ile bir ila sıfır öne geçti. Ancak bu gole Yeni Malatyaspor, on dört dakikada Osman Katipoğlu'nun attığı golle hemen karşılık verdi ve ilk yarı bir ila bir eşitlikle sona erdi. İkinci yarıda daha etkili olan Yeni Mersin İdman Yurdu, elli altıncı dakikada yine yüzüncü Jacob Aydemir'in golüyle iki ila bir öne geçti. Maçın son bölümlerinde baskısını artıran ev sahibi ekip, seksen üçüncü dakikada Yusuf'un golü ile farkı ikiye çıkardı ve mücadele üç ila bir sona erdi.